Evet arkadaşlar, yine Blue sıfır dönmenin yarısında devam ediyoruz oyuna. Blue sıfırı dönelim arkadaşlar. Bir bitsin, keselim. Güzel sürprizlerim var sizlere anlatacağım, güzel sürprizlerim var. Bir keselim şunu artık. Hadi. Hadi artık. Hah, güzel. Küçülen kafa da attı, güzel. <clears throat> Kestik. Şunu da keselim. Şimdi sonuncudayız. Şimdi mavi bire gideceğim. Mavi bir, mavi bir, mavi birinci köy. Bakalım bizim kralı bulabileceğiz mi? Mavi bir, mavi bir. E nerede bu adam? Evet, şimdi arkadaştan Kin kılıcı alacağız. Bekleyelim biraz. O ara pazarımızı kuralım biz de. Sıfır sandığı da koyalım beş yüz elliye.
Klimayı kapatayım bir. Bir sigara yakalım arkadaşlar. Beklerken bizim kılıcı, Kin kılıcını ayarlıyor arkadaş. Evet, hal ayarlamış bakalım. Artı dokuz. Şeytanlar ölümsüzlere karşı güçlü kritik vuruş şansı on beş. Eyvallah kankam. Kin kılıcımızı ayarladı. Şeytan kulesine gidelim. Kaç saniyemiz var? Neyse ben durdurayım arkadaşlar. Tekrar geldiğimiz zaman başlatırım. Ya da bekleyelim mi ya? Bilemedim. Bilemedim şu an arkadaşlar. Neyse kaydı durdurayım. Ben tekrar şey yaparım ya. Atarım videoyu. Düzeltiriz yani.